Öncelikle hoş geldiniz diyorum size.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Yunus abicim. Biliyorsunuz burası Evim Mobilya mağazası. Ürünlerimiz Bursa'dan, İnegöl'den geliyor. Kaliteli ürünlerdir. İstediğiniz ebatlara göre de bu ürünleri yaptırabiliyoruz. Ayrıca kırk sekiz ay kredi imkanımız vardır. Şu renk kartelesinden istediğiniz renkte şekilde koltuğu size yaptırabiliyoruz.
Hangi rengi istersen değil mi?
Yani hangi rengi istersen abicim.
Evet.
Sarı, mavi, kahverengi, beyaz. Almanya'da biliyorsun evler çok dar abi. Yani Türkiye'de gibi geniş değil biliyorsun. Hep altmış metre, yetmiş metrekare evler var. Evet. E ne yapacaksın? İşte bir yataklı insanlar alıyor. Misafiri geldi mi yatak oluyor.
on beş günde bir koltuklarımızın modellerini değiştiriyoruz. Renk kataloglarını değiştiriyoruz. Ürünlerimizde yirmi dört ay, otuz altı ay ve kırk sekiz ay sıfır faizimiz mevcut.
Oo süper. Evet.
Ee, Lieferung montaj ücretsiz. Gurbetçilerimizi Evim Mobilya mağazamıza bekliyoruz. Şu anda büyük bir kampanyalara imza atacağız. Mağazalarımıza gelip bu kampanyalarını görmelerini istiyoruz.
Aradığınız tüm koltuk takımları birbirinden farklı modelleriyle Evim Mobilya Hanau ve Wiesbaden mağazalarında.